Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün beraber Ragdoll Archer oynuyoruz ama yanımda önemli bir konuk var. Evet, konuşabilirsin.
Evet arkadaşlar, birlikte ilk videomuz. <laughs>
Evet. Eko şu anda bildiğiniz yanımda.
Evet, canlı canlı yayındayım. Yayındayım, yanındayım pardon.
Yayındayım. Bir dakika, tamam. Ben elektro yayını alacağım. Sen zehirli olanı alacaksın, tamam mı?
Tamam olur.
Tamam. Şimdi nasıl başlıyoruz?
Bir yere tıkla işte.
Adam start mı diyeceğiz? Tamam, ben buradan oynayacağım. Ha, tamam.
Aa, ben de shift'e basınca zıplıyorum.
Boing. Benimki elektrolu.
Benimki zehirlenme abi, bu oyun Brawl Stars'ta eğimi olmayan o oyuncu. Oha, eğim adam.
Oha, headshot attım.
Apple. Nam nam nam.
Piu. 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 Piu.
Bam.
Piu.
Son saniyede.
Yani çok güzel oyun.
Evet arkadaşlar.
Zırhımız var bir de.
Eyüp'le birlikte çektiğimiz ilk video bu olabilir.
Oha, elmayı sana headshot atacağım.
Hayır, ben headshot atacağım. Ne oluyor? <laughs> Eyüp ne oluyor?
Şok geçiriyor. Aşağı düşüyor.
Of, az kalsın olacak. Iy pislik, ıy pislik ben.
Ekrem yağmur yapıyor.
<laughs> Arkadaşlar birlikte çektiğimiz first video.
Pis radio.
Radio.
Aşağı düşürdü. Bana geliyor bana.
Hayır, Apple.
Piu.
Beni vuracak.
Piu.
Pislik.
Piu.
Pislik.
Tam göbeğinden vurdu.
<laughs> Bana balta geldi.
Kolunu kopardı. Baltalı olta. Baltalı olta?
<laughs> Balta oldu.
Piu.
Arkadaşlar, Eyüp'ün bilgisayarı benim bilgisayarımın iki katı falan. O kadar büyük ki.
Benimki PC ve RGB'li. Gayli. Piu.
Benimki Excalibur arkadaşlar.
Oha.
Direkt laptop.
Ayağımın dibine attı.
Excalibur ama bayağı iyi arkadaşlar. Bu ne, kafasında tencere var.
Kafasına tencere.
Tencere geçirmiş.
Ekrem üst kattaki Ekrem, alt kattaki benim bu arada.
Uy. Uy, boss fight. Uy uy uy. Aa, vuruldum. Aa, vuruldum.
Ekrem boyun kadar okla vuruldun. Yuh.
Berkay'ın hamam böceği videosunu hatırlayanlar beğensin. Aa, vuruldum.
Ne oluyor?
Okum yok.
Benim var. Ananananan olamaz, vuruldum. Argı vuruldum.
Enerjiye ihtiyacım var.
Yes, elmayı da vurdum. Nice nice baby.
Ben vurdum.
Ha.
Ya benim enerjim yok.
Ya ben vurdum, bak benim enerjim full. Al. Zıbarırsın kardeş.
Sen vur. Bana vurma.
Aa, vuruldum. Tamam. <laughs> Benim okum nasıl gidiyor?
Kafasına rendelediğim şeyi vurdum.
Oh nice nice.
Ya şu elmayı vursaydın da enerji gelseydi.
Nice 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 nice. Nice. Ya benim health'ım çok düşük. Kılıç gel.
Kılıç atıyor.
Kılıçlı ok.
Kılıçlı ok atıyor.
Eyüp beni vurmasın, dikkat et.
Bacağından bacağından vuruyor. Ya da benim göğsümden göğsümden vuruyor.
Ah. Eyüp şunu vur.
Ya canım az canım.
Ben yedim.
Öldü.
<laughs> Senin canın mı az? Arkadaşlar ben öldüm ya.
Ah be. Headshot attım. Eğer şu melekli altın elmadan çıkarsa belki seni canlandırabilir.
Bunun kanatlı olanı mı?
Kanatlı elmadan çıkarsa.
Ah vuruldun.
Bir.
Oh vur.
Oh.
Rez.
Tamam. Reklam izlemem gerekiyor. Advertisement. Advertisement.
Continue. Yes.
Oley, Ecücük geldi.
Geri döndüm. Nice.
Earth X geldi.
Oo, hem elmayı hem de adamı vurdum. Nice nice baby. Benim her şeyim 100, senin de.
Piu. Piu.
Sen vur.
Piu.
Ben hiç uğraşmayacağım.
Kafasına vurdum. Elma nereye gitti?
<laughs> Dönüyor.
Piu. Oo, kafasına yiyor. No. Kafasına garip şeyler oluyor. Piu.
Niye? Niye? <laughs>
Yirmiye gidiyorum ben. Oy, elmacık.
Uy çok
Elmacık.
Bam.
Ayak tırnağına vur.
Oo. Merhaba Thomas.
Ya elmaya değdi ama.
<laughs>
Headshot at. Yo, elmaya değdi o ama. Elektrolu. Piu.
Pi.
Piu.
Pi.
Rendeyici takmış kafasına.
Ne <laughs> yapıyorsun?
Görüşürüz. Lego gibi yıkılıyor bunlar. Piu piu. Ayak tırnağına vuruyor.
Oo, düşen adamı vurdum.
Bu arada basılı
Oo, elmayı vuracaktım.
<laughs> elmayı vuracakken adam vuruyor.
Uy, ikimiz de <laughs>
<laughs> Ne oluyor?
çok şanslıyız.
Iy.
Aa boss piu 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 piu. Rendeleyiş satmışım.
<laughs>
Elma vurmuşum. Bak headshot. Bak headshot.
Headshot böyle yapılır. Bam.
Adam bana elma getirdi.
Ben kol shot yapıyorum.
Piu.
Argı vuruldum.
Oha.
<laughs>
Piu.
Nice.
Piu.
Nice. Bam. Bam.
Piu. Oha adam silah tüfekli ok atıyor. Tüfek.
Of canım düştü ya.
Ben de dükkana gidip ne alacağım? Ben de oklarımızı geliştirelim. Veya güçlerimizi.
Arkadaşlar bu video 20 dakikalık falan olacak bu arada.
Evet.
Of canım çok kötü. Öl. Öl. Öl, dizini kıracağım seni.
Ok geliyor sana. Bu nasıl durdu burada? Piu. Oha headshot attı.
Fi. Oo.
Hayat gülünce çok güzel. Ne oluyor?
Ne yaptın? Canım düştü.
Piu.
Oha istemeden adam vurdum.
Kafasına vurdum, kafasına.
Eyüp ben kötü bir yerlerine vurdum adamı.
Oha.
Argı vuruldum.
Hem elmayı vurdum hem headshot attım hem de adamı vurdum.
Onu ben vurayım.
Allah. Altın elmaları vurunca canlarımız yükleniyor.
Vurma benim.
O bombaya vurabilir miyim? Oha.
Oo senin canın 99 kalmış.
Ya headshot attım ya.
Benim canım 30. Benim şey vurmam lazım. Elma.
Aa elma.
Hey elma.
Rapun. Adamın Rapun'da.
<laughs> Hayat gülünce çok güzel.
Hayat gülünce çok level.
<laughs> Ledum değil.
Bilmiyorum.
Ya.
O bombiş.
Bombikue.
Bombiş.
<laughs>
Grox.
Bak nasıl da.
Buraya trafik dubası koymuş.
<laughs> Ya elma.
Ya elmaş elmiş gitti. Piu, dizine dizine vurdu.
Oo ben elmayı vurmuşum. Ama ya of stamina geldi.
Vurmuşum.
Hadi hadi.
Gıp. Kırmızı elmalar can gibi veriyor. Kırmızı ya bir ok atma da ben onu.
Oha bıçaklı ok atıyor. Aa dur benim şunu vurmam lazım. Nice. Oo bombikue.
Bombik
Bom.
Piu piu piu.
Piu. Piu. Oo elma vurdum. Nice.
O canım full.
No. O.
Oha bana gelen oku vurdum. Bombiş. Ya. Bombix. Ördix. Sen bana niye ok atıyorsun? <laughs> Ya dans ediyor. Sen bana niye ok kadar aşağı git.
Yes. Stamina levelim yükseldi.
Stamina levelin yükseldi. Kendinden eminlik.
Oo headshot.
Ne oluyor? Bana bir şeyler geliyor.
Ay zıplıyorum. Ekrem 5 puanınla zıplayabiliyorsun. 5 puanla. Piu. Ayak tırnağına vurdu.
Oh, vuruldum.
Kafana attı, kafana.
Argıh vuruldum.
Ya bana enerji lazım. Ölmeyi ben vurayım.
Nice.
O ben vuraydım.
Plus headshot. Olamaz. Aa, vuruldum.
Ayak tırnağından vuracağım.
Beni de vurdum.
Adamın kolu.
<laughs> Melek elma.
Melek ya hayır. Onu ben vursaydım.
Hayır.
Sana gel.
Ah!
Oha! Oha! Bu ne? Ne oluyor?
Argıh vuruldum.
Adam headshot attı sana. Piu. Ok geliyor bana.
Bombayı vuracak.
Teşekkürler.
Eyüp senin stamina levelin çok düşük.
Yine trafik dubalı abim geldi.
<laughs> Trafik dumanı alıyor.
Sen oha! Gürzü ok var.
<laughs> Bu ne zincir bak.
Ben aşağı düştüm.
Of Eyüp ayak tırnağını vurdu. Aha öldüm ama hala bana.
Piu. Görüşürüz.
<laughs> Canlandır beni.
Onun için melekli elma lazım bana. Adam
Mi oklu elma. Bu ne güzlü oklar atıyor bunlar. O <laughs> levelim enerjin yükseldi.
Oh levelim. Level? Adam dans ediyor.
Berkay İnan'a vuruldum.
Yine tencere takmış kafasına. Ok nasıl yandırdı?
Eyüp bombombini guzini yapıyor. <laughs> Adam kızarık.
Of oha.
Oha Eyüp canım fullendi. Aa şu yeşil elma.
Ayak tırnağına vurdu.
Yeşil elmayı vur, yeşil elmayı vur. Enerjin yükselecek. Hayır.
O can elmasına vurdum ama canım gitti.
Can elması daha önemli. Çünkü en azından elması mı elma mı?
Oha.
Elmas mı elma mı?
İki yüzüm de fullendi. Şu melek elması çıksın da milk elması. Elması.
Elmas mı elma mı?
Oha.
Oha! Eyüp adama
Bombiş.
Babiş.
Görüşürüz.
Bye bye.
Oku gördünüz mü fırladı.
Bu ne kardan adam?
Böyle dombili geldi. Sumo geldi. Sumo güreşçisi geldi.
Kardan adam. Eyüp boyum kadar okla vuruldu.
Ya bu ne abi?
Ya ben olsam onu çok güzel vururum. <laughs> Kendi adamlarını vuruyor.
Kendi adamlarına vuruyor. Ben böyle beklerim, sen vurursun.
Argı vuruldu.
Kardan adamımız düşüyor.
Eyüp kalkanın gitti.
Bam. Bombiş.
Bay bay.
Ayak tırnağından vurdum. Bombiş.
Eyüp yeter şu kelimeyi. Ben ne zaman geleceğim?
Ya hadi bombiş at, bombiş. Ya şu melekli elma çıksın. Milkli elma çıksın.
Milk elma ne?
Bombiş. Bombiş kanatlı elma. Bombiş. Bombiş.
Ay yeni kelime milk. Meleğe milk diyeceğiz arkadaşlar.
Adamın buradan ayağını vursam.
Yeni kelime açıldı. Artık meleğe milk diyeceğiz.
Ayağından vur.
<laughs> Ne oluyor? Ya hadi bonbonbini bulayım.
Bir tane headshot atayım.
Ya benim efsane atışlarım gitti ya. Of. Eyüp vur şu pisliği, vur vur. Aletli o benim.
Arkadaşlar az önce <coughs> ne oluyor? Tam ayak tırnağından vurdum. Gördün mü?
Gördüm ve artık şu elmayı vur.
Bu arada WhatsApp'tan falan konuşmuyoruz veya Steam'den.
Hakikaten buradayım.
Tam yanımda.
Evet arkadaşlar yanınızdayım. Şunu
Bombiş, bombiş, bombiş.
bir.
Aa, niye sen vurdun?
<laughs> Çok severim. İyi. Hadi ya.
Ya tam headshot'lık. Uy, headshot.
Uy yayını vurdu. Low stamina level. Aa, vuruldun.
Bir tane daha vurursa öleceğim bu arada.
Argı vuruldun. Oo az kalsın gidiyordun. <laughs> Ne oluyor?
<laughs> 20 canım var, canım az.
Ya. Ya ben olsaydım zehirlerdim hepsini.
Oha, kendi adamını adam balta atıyor.
Kendi balta atıyor.
Sen kendin oha <laughs> tam headshot at.
Oha, iki kişiyi öldürdü bir okla.
Ya şu milk ok milk.
Milk'la elma gelsin artık. Jurt.
Şıp şıp
Jart. Water noise.
Water noise.
Water noise gürültü demek. Water.
Adamın kafası ok oldu. Piu piu piu.
Water sound.
Adama ok yağdırıyorum, ölmüyor.
Eyüp hadi vurul ya da vurul ya da vur. Oha adam elmayı vurdu.
<laughs> Buradan vurabilir miyim?
Adam elma vurabilirsin.
Vuramıyorum.
Ya hadi melekli elma çıksın. Bak benim.
Ya şu milk'lı ok. Milk'lı ok.
<laughs> Bombayı vur. Guzini. Guzini.
Aa!
<laughs> Lamborghini.
Lamborghini.
<laughs>
Ekrem ölüyor. Adamın kafası yukarıdan düştü.
Hayır. Vuruldum.
Olamaz. Ay, vuruldum.
Yayıma vur. Evet şimdi ne alabiliyor? Oha bir sürü yay.
Oha bir.
Ben minigun'ı alacağım. Hayır.
Ben şurikeni alacağım.
Ben minigun'ı alacağım.
Ben şotu alabilir miyim şot?
Shot'u mu alacaksın sen? Sen shot'u.
Şot evet tamam hadi başlayalım.
Hayır bir dakika. Player 2 minigun'ı alacak. Sen shot'u alacaksın. Tamam.
Tamam.
Şimdi oy bu ne?
Oha şot.
Oha otomatik yay. Arkadaşlar Dungeons'tan almışlar ama
Eyüp çok güçlendik artık, hedefi kaçırma gibi bir sorun yok. Elmalar bizden korksun.
oha üçlü atıyor. Çoklu atış büyüsü var. Ekrem elmalar benden kaçamayacak.
<laughs> Kaçra atıyor bu. Ben de şu elmayı vurayım.
Ya ama bekliyorum o kötü işte.
Elmayı vurabiliyorum. Water sound.
Ya bence ben minigun'ı değiştireceğim.
Arkadaşlar çok güzel. Oo, gördüğüm her elmayı vururum ben artık.
Arkadaşlar burada 453 kilimiz var.
Wow. Ya benim iki atışımda ölüyor zaten.
Adam ok manyağı oldu.
<laughs> Of ben de çok. Ben canımdan biraz bile ölürüm.
Taramalı atıyorum.
Ben bu oka bayıldım.
Bombişem.
Arkadaşlar gördüğüm her şeyi vurabiliyorum.
Bombişem. Bombişem. Görüşürüz. Annesine söylemeye <laughs> gidiyor.
Ya canım az.
Bombişem.
Dur onu bana bırak.
Bombişem. Ha adam <laughs> kızardı.
<laughs> Adam kızar.
Adam kıpkırmızı oldu. Menemen oldu.
Dur ben vurayım onu. Dur ben şu elmayı da vurayım da canım.
Ya oha en sevdiğim boss yerim.
<laughs> Uy, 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 uy.
Ben boss yerim. Kahvaltıda ben boss yerim. Bakın tarayacağım.
Kahvaltıda bak.
Hava saldırısı gerçekleştiriyorum.
Headshot MP3.
Ya şot çok güzel. İkimiz de aynı oku kullanabiliyoruz bu arada.
Ama ben bundan vazgeçmem abi. Bu çok güzel. Dur ben vurayım.
Ya elma, bir elmayı da bana bırak.
<laughs>
Aa niye trafik duvalı abimiz geldi.
Senin okundan atıyor.
O elma. Elmaş. Elmaş?
Elmaş. Oo adamın ayağına girdim.
Ya minigun biraz kötü ya. Minigun.
Benimki çok güzel, bayıldım.
Yeşil. Ekrem sarı ok çıkarsa bana bıraksana.
Ok.
Heh tamam. Adamın kafası patladı. Şu yeşil oku ben alayım.
Arkadaşlar üstteki benim
Yeşil ok. Yeşil elmayı ben alayım.
ok. Yeşil elma odama girdi.
Adama gel.
Oo vuruldum.
Brrr.
Brrr. Stamina levelim düşüyor ama yeter.
Oha headshot. Dizimin içinden ok var. Arkadaşım oldu.
Biyam, biyam. Elmayı da vururum.
Ya pompalı gibi atıyor Ekrem, ben taramalı atıyorum. Ama şu stamina şeyi çok kötü. Görüşürüz.
Ben de bir adam.
Kafana ok geliyor.
Gelmiyor.
Ekrem şu sarı oku. Ya bana bıraksaydın. Öf. Ya şimdi yarım saat staminamı beklemem gerekiyor.
<laughs> Gelen o kadar vuracak. Ya bak sen elmaları boşa harcıyorsun.
Dur, sarı elmayı ben alıyorum.
Ama adamı vuruyorum ben. Adamı vuruyorum.
Ben vururum.
Vuramazsın. Sana göre ters yönde kalıyor. Tamam vur. Ama senin sağlığın yok.
Kardan adam gel. Sen boş, oha ne oldu?
<laughs> Ben buz yedim.
Sen boş yedin.
Bu
Bu arada shotgun daha güçlü. Ben de shotgun alacağım. Bir dakika şey yapabilir miyim? Nasıl oynayayım?
Hayır. Hayır. Hayır.
Ekrem bir dakika dur. Ben şey alacağım. Shotgun. Hayır.
Evet. Ya iyi.
Bekle dur, ben de shotgun alacağım. Bekle dur, şu anda neler alabiliyoruz?
O bir dakika, bunları da yükseltebiliyoruz.
Oo, stamina'yı arttıralım mı?
Olur. Olur.
Stamina'yı arttıralım. Ay çizdir alıyor.
O zırhı da arttı.
Zırh arttıralım. Can arttıralım.
Damage'i arttıralım ve pull speed, pull speed, pull speed. Senin için daha önemli pull speed.
Heh, tamam. Tamam, sen shotgun. Oha bu ne? Bayağı bir var.
Sen de
Teleskop mu? Teleskop da var. Dur bir şunlara bakabilir miyiz? TNT'li var, soy var. Vampir var, roket var.
Eyüp başlayalım artık.
Tamam ben de şu şeyi seçeyim, shotgun'ı. Lear to shotgun. Oy. Oha enerjimize bak.
Canımıza da bak. Arkadaşlar bu oyunun canlı yayınının gelmesini istiyorsanız beğenin.
Tamam başlayabiliriz. Bam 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 bam.
Bam.
Bombini guzini.
Staminamız da harika.
Abi bu ne şimdi, her yer ok oldu.
Eyüp staminamız artık çok yüksek olduğu için adamların...
Bugün meteoroloji ok yağmuru olacağını söylüyor.
Eyüp bu arada hakikaten çok güzel.
Bu shotgun çok çok iyi. Yani bayağı bir elmayı hızlıca alabiliyoruz. Benim enerjim full yani. Şu milk elmayı daha kolay alabiliyoruz.
Evet artık Miyok'la elma. <laughs> Tek yedi. Video nasıl seslere ayrılır? Adamı istemedim.
Adamı istemedim. Bu arada bununla elmaları çok kolay tutarız. Minigun bence çok kötü.
Ölen adamı vuruyoruz hala.
Adam kızar.
Iy ıy.
Ya şu bombişlerden adamlar çok kızarıyor. Gup gup.
Oha testere yok.
Abi testereli.
<laughs>
Ne oluyor? Beni yiyor. Ne oluyor? Lan ikisi.
Dere! Bu ne?
Eyüp bok yiyelim.
Acıkmış. Ya elmayı ben aldım, onu kurtar. Alan kurtar. Az önceki testerenin şeyi neydi? Ekrem dur bana bırak bana.
Benim staminam düştü.
Benim canım düştü.
Ya canım 107'den fazla.
Adamın kalkanı var.
Ya stamina. Ya.
Ya yeter be.
Ben altı ve üstü alayım, sen de kendininkini <laughs> hizasındakini.
Ekrem dur onu ben alayım. Ben alayım onu bir dakika.
Bam. Al sen al.
Gıp. Bombiş. Bombişem. Bombişem. Bunlardan kendimize kalkan yaptık.
Sen vur. Benim staminam düştü.
Düştü.
Düştü düştü. Ha dur stamina. Of ya.
Gıp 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 gıp.
Ben al. Iy.
Iy, ıy, ıy, ıy.
Iy ıy ıy. Iy. Aa stamina. Stamina. Bol stamina level. Eyüp elma çıkarsa bana bırak, tamam mı?
Ya gıp gıplayacağım. Gıp gıp gıp
Sen onları vur.
gıp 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 gıp.
Ya bana bırak.
Ya ben düşmana vuruyorum. Ben düşmana vuruyorum. Gıp gıp.
Oha A'ya bak.
Aa bombiş. Ya bombişem. Gitmişem. Gıp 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 gıp. Gıp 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 gıp.
Aa dur stamina. Yeah. Staminam arttı. O bir tane daha. Yes. O hem de adam.
Ya staminam düşük. Bekle dur ben alayım.
O 106 staminam var. Tamam ben vuruyorum.
Ya bombiş bombişem gitmişem.
Bana. Ya oğlum beni mi vuracaksın ya?
Boing. Boing.
<laughs> Senin...
Ekrem dur oğlum ben alayım lütfen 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 lütfen. Ya okum bitti.
Ya Eyüp.
Ya okum bitti. Oho bu ne? Okum büyüklüğüne bak.
Hayır.
Bana geliyor. Ya dokunmak istiyor.
Anananananananan.
Evet. Ampulü tamir etmeye çalışan Muhsin abinin merdiven üstündeki hali.
Iy.
Ay elma! Elma!
Ah hey elma.
Ne oldu?
<laughs>
Adam ateş ediyor. Oha bu nasıl vurdu? Oha.
Baba Billy. Ben üstü alayım.
Tam ayak tırnağından vurdum. Ya onu ben alayım lütfen Allah rızası için.
Hadi vur. Ya o canım gitti.
Ya o staminam düşük. Ya Oh!
Testereli yok.
Ya dur.
Lan.
Bekle dur onu ben alayım.
Yam. Al hadi.
Oh tamam canım. Oha 3 tane. <laughs> Ragdoll. Ragdoll Engine.
He. Al stamina.
Seni ben gup gup diyorum şimdi.
Of arkadaşlar.
Gıp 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 gıp. Anan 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 anan.
Ya benim staminam düşük. Bana bırak elmaları.
Gıp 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 gıp. Bana geliyor. <laughs>
Al dur ben vurayım.
Gıp. Ya.
Of.
Pardon. Ok elma görünce burası. Ya bu niye hala düşmedi? Gıp.
Ya ben vurayım.
Sen vurdun.
Aynen ben vurdum.
Tamam al vur çabuk.
Hayır. Vur sen vur.
Vuramadım.
Adam geldi önüne.
Ha vur vur vur.
İyi de bu stamina değil can veriyor. Canım full. Yeniden başlatalım mı? Hasarımız artsın.
Stamina'yı yükseltelim. Stamina çok gerekli. Ya adamda kılıç.
Ya bir dakika.
Ya
Oo, vuruldum.
kılıç var adamın. Hey seni kurtaracağım. Seni kurtaracağım. Seni kurtaracağım. Aa can.
Ya can. Can can can. Aynen aynen.
Can.
Elma sonunda tutuluyor.
Ayak tırnağından vurdu bana. Ne oldu be?
Ben vurayım.
Adamın kafası.
Al ya. Oh.
Ya.
Durdur oyunu.